Hoş bulduk. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Şöyle anlatmak istiyorum. Ben Ağustos'un 14 Ağustos'ta ilçe başkanı oldum. 14 Ağustos'tan daha önce de bu maden çalışmalarına başlamıştım. Analizleri falan, numuneler falan alıp analizler yaptırdım. Bizim milletvekilimize bunu 5. ayda ilettim kendisine. Bütün raporları da ilettim. Analiz sonuçlarını da ilettim Hasan Baltacı'ya. Hasan Baltacı bu konuyla ilgilenmedi. Ben bütün bilgilendirmeyi yaptım. İlgilenmeyince ondan sonra ilçe başkanı olmaya karar verdim. 14 Ağustos'ta ilçe başkanlık adayı oldum. 14 Ağustos'ta ilçe başkanı olarak CHP'de devam ettim. İlçe başkanı olmamın sebebi de bizim burada bazı usulsüz çalışmalar yüzünden sesimizin çıkmadığı ve burada bir yanlış çalışma var. Doğamızı katlediyor, deremizi katlediyorlar. Ben bunları daha üst makamlara, milletvekillerimize, genel başkanımıza iletmek için ilçe başkanı başvurusu yaptım. İlçe başkanı da oldum. Hasan Baltacı ilettim. Hasan Baltacı sürekli beni oyaladı. Ondan sonra il başkanımız bu konuda haber yapmayacaksın dedi. Direkt telefondan aradı. Ben de sizin yaptığınız siyaset buysa dedim, hak aramamak değilse dedim, ben bu siyasetin içinde olmam dedim. Yani yoluma devam edeceğim dedim. Çünkü dedim siyasetin içine girdiysek dedim, vatandaşın hakkını, doğamızın hakkını, balığın, sudaki balığın bile hakkını aramamız lazım dedim. Ben sizi bu konuda dinlemeyeceğim dedim. O da seni bir kez uyarıyorum, bir daha uyarmayacağım diye beni tehdit amaçlı konuştu. Bizim il başkanımız Hikmet Erbilgin.
Ben de orada devam edeceğimi söyledim. Bunu uzatmayacağız dedi. Kendisine söyledim. Telefonu da kapattık. Ben devam ettim. Çalışmalarıma devam ettim. Araştırmalarıma devam ettim. Ondan sonra bu beni bir kere daha aradı. Hikmet Erbilgin. Ben yine kendisini dinlemedim. Seni dedi uyarıyorum, bu konuda haber yapmayacaksın falan filan dedi. Ben dedim yapacağım dedim. Kendisi ilçe başkanı ilk toplantısında ben bunu direkt kendisine söyledim. İl başkanımız 19 tane ilçe başkanı da orada. İl başkanımız böyle böyle bir şey yapmayacaksın dedi. Ben de kendim yapacağım diye söyledim. 19 ilçe başkanı da buna canlı şahittir ilk toplantımızda. İl başkanımız hemen orada lafı değiştirdi. Mehmet Bey dedi biz sizden rapor istedik falan filan diye. Aslında öyle bir rapor orada istedi. Daha önceden öyle bir raporu yoktu. Ben de orada rapor hazırladık. Bir dahakine ilettik. Raporu da kendisine hazırladım. İlettim ama orada ilettiğim gibi orada kaldı. Baktım bunlar da yine bizim hakkımızı arama gibi bir şey yok. Biz de eski CHP ilçe başkanı Çetin abi, benden önceki ilçe başkanı. Çok sevdiğim bir abimdir. Bundan yardım istedim. Çetin abi dedim böyle böyle bir durum var. O bana dedi ki Mehmet dedi ben de çok uğraştım. 7 yıl ilçe başkanlığı yaptım. Ben de bunları söyledim. Ben de bunlarda bir destek bulamadım ama sana istediğin desteği veririm dedi. Ben de Çetin abi gel Ankara'ya gidelim. Rapor hazırladım. Biz bunu dedim Ankara'ya taşıyalım. Çetin abiyle bindik Ankara'ya gittik. Ankara'ya da taşıdık. Milletvekillerimize raporları verdik. İlettik kendilerine. Ondan sonra bunlar bize kızmaya başladılar. Bunların ilk kongresi vardı. Kastamonu İl Kongresi'nden önce bir hamle yapmak istemediler. <laughs> Çünkü il kongresinde 5 tane delegemiz olduğu için bize bir hamle yapmadılar. Orada sustular. İl kongresi geçtikten sonra genel kongre vardı. Genel kongre gelene kadar da bunlar beklediler. Biz ama çalışmalarımızı devam ettik. Haberlere, basına ilettik. Bunlar o arada bir sessiz kaldılar. Genel kongreye geçtikten sonra bunlar beni görevden alacaklarını söylediler ama benim basın açıklamam olduğunu biliyorlardı. 15 Kasım'da basın açıklamasını iletmiştim ben. Bizim gerekçe, bunların iki türlü gerekçeleri var. İki farklı konuşuyorlar. İl başkanımız il binasına çağırdıklarında sen dedi Burcu Köksal'la dedi fotoğraf çekin dedi. Burcu Köksal Afyon CHP milletvekili. Bu milletvekilimiz bunlara hırsız demiş, yalancı demiş. Ben bunlarla fotoğraf çekinmişim.
Birinci mazeretleri bu. İkinci mazeretleri de iletişim bozukluğu yaşıyorlarmış benimle. Nasıl bir iletişim bozukluğu yaşadılar ben bunu çözmüş değilim. Hani temelsiz gerekçeler. Resmi bir gerekçe yok. Bu il başkanımız Özgür Özel kazandı. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da fotoğraf çekindim genel başkanken. Ona da ziyarette bulundum. Ondan da fotoğraf çekindim. Bunlar bana açıklaması yaptıkları, partiye gelip de halkın da içinde yaptıkları, Mehmet Bey dedi Burcu Köksal'la fotoğraf çekindi, bize hırsız dedi. Kemal Bey'le fotoğraf çekildi, Kemal Kılıçdaroğlu'na fotoğraf çekildi. Bu ne demek oluyor diye açıkladılar. Bunlar dediler ki açıklamasında Kemal Bey kazanırsa size partiden sileceğim demek oluyormuş. Bizim il başkanımızın açıklaması. Ama biz kazandığımız için Mehmet'i sileceğiz açıklamasını yaptılar. Biz de orada dedik ki tamam bizi silebilirsiniz. Herhangi bir disiplin suçu veya herhangi bir suçumuzsa yazılı olarak bildirirsiniz. Biz de değerlendirme yaparız. Gerekirse ben kendim istifa ederim herhangi bir suçum varsa. Ama bunlar biz size yazılı bir gerekçe sunmak zorunda değiliz dediler. Biz geliriz seni görevden alır gideriz diye bir açıklama yaptılar. Hani orada. Aynen. O gün Hanönü'ye geldiklerinde görevden almadılar. İlçe başkanları toplantısında il başkanımız istifa etti. BM üyesi seçildi Özgür Özel'in yanında. Yerine İlke Hanım, İlke Karabacak atandı. İlke Karabacak 19 tane ilçe başkanının içinde Hanönü ilçe başkanımızı bir haftaya görevden alacağız dediler. Bir de Şenol 25 vardı Abana ilçe başkanımız. Onu da yönetimi düşürdü, onu da görevden. O benim yanımda olduğu için görevden düşürdüler. Yani onu da yönetimini düşürüp onu da şey ettiler. Benim yanımda olan ilçe başkanlarının üzerine yürüdüler. İkinci gitmemizde Şenol 25 ilçe başkanımızdan da Ankara'ya gitmiştik beraber. O da bize destek amaçlı geldiydi. Onu da sildiler tabii burada. Yani sadece ilçe başkanı olarak ben değilim, onu da sildiler. Evet. Kendilerine muhalif olanlar. Mücadele içinde alan herkesi sildiler. Yani muhalif olanları sildiler, mücadele içinde alanları sildiler. Yani benim yanımda olan herkesi partide sildiler. Diğer ilçe başkanları da bu konuda olduğu için herhangi bir sesi çıkmıyor. İlçe başkanları toplantısında İlke Hanım, Hanönü ilçe başkanımızı görevden alacağız dediklerinde bir tane ilçe başkanı çıkıp da neden alıyorsunuz diye soramadı bile.
Yani bu kadar yani korkutmuşlar ilçe başkanı. Bir tanesi ilçe başkanı, ya Hanönü ilçe başkanı suçu ne? Bir tane ilçe başkanı orada gidip de İlke Hanım'a, il başkanına soramıyor bile. Yani böyle bir siyaset var işin içinde. Anlatabiliyor muyum? Yani bir tanesi gelip de ya bu adamın suçu ne, bu adamın cezası ne, görevden alma sebebi ne diye bir tanesi çıkıp soramıyor. Özgür Özel'e ulaşamadık. Burcu Hanım'a ilettim bu durumu. Burcu Hanım'a söyledim. Böyle böyle bir durum oldu. Sizinle fotoğraf çekindiğim için, sizinle yan yana gördükleri için beni görevden aldılar diye. Ama böyle bir açıklama yaptılar. Bunlar kendisi hiçbir yorum yapmadı. Anladım Mehmet Bey dedi. İlgileneceğim bu konuyla dedi. Ondan sonra böyle kaldı. Orada şey etti. Ama gerçek mevzu iki kere Hikmet Elbilgin il başkanlığında beni tehdit etmişti zaten. Seni görevden alacağım maden üzerinde gidersen böyleydi, şöyleydi. Ellerinde herhangi bir disiplin suçum yok. Herhangi bir evrak eksikliğim yok. Herhangi bir yüz kızartıcı bir suçum yok. Şirketin yanında durmalarını nasıl açıklıyorsun? Bizim Hasan Baltacımız 2018'ine kadar Bir Tek Harita adında ölçümlerini yapmış. Bizim milletvekilimiz. Evet, kendisinin demesine göre 2018'den sonra bunların işbirliği yapmıyoruz demiş. Bundan sonra da şu andaki açıklamasında da Biltek haritanın referansında Akasya Maden yazıyor. Bunu açıklayamıyor. Küçük işleri yapıyoruz diye geçiştiriyor. Bu işin küçüğü büçüğü yok. Sonuçta iş yapıyorsan yapıyorum dersin, yapmıyorsan yapmıyorum dersin. Ama şöyle bir durum var. Şeker pancarının oradaki çiftçilerimiz, benim fabrikasının, şeker pancarı fabrikasının kapısında bekleyen çiftçilerimizin hakkını arıyorsun. Benim kardeşim her gün oraya şeker pancarı götürüyor. Benim arkadaş kardeşim de sırada bekliyor. O çok güzel bir şey. Onu yapıyorsun. Peki bu yandaki madende, bu yandaki çiftçilerin hakkını niye aramıyorsun? Bunu niye aramıyorsun? Ben bu konuyu sana 5. aydan bu tarafa ilettim. Mesajlar telefonumda hala duruyor. Bu konunun hakkını Hasan Baltacı niye aramıyorsun? Bize o kadar analizler yaptık, o kadar resmi belgelerimiz var, o kadar görüntülerimiz var, o kadar habere çıktık. Bizi bir de yağmur suyuyla suçluyor. Yani bunu yağmur suyuyla suçlayamazsın. O kimyasal atık yağmur suyu olmadığı hepsi belli. İçinde elimizde rapor var.
Yani ispatlanmış. HDP milletvekili önerge veriyor. Bizim kendi milletvekilimize verdirttiremiyoruz. Basın açıklamasına 20 kere davet ettim. Ekoloji birlikleri gelecek. Hasan Bey dedim, bakın dedim, burada bir hanımda bir yanlış bir şey var. Bakın ben gelmediğiniz zaman bunu milletimize açıklayamıyorum diyorum. Davet ediyorum. Hasan Bey bana diyor ki ilçe başkanı beni davet ettiği için ben oraya gelmem diyor. İlçe başkanından büyük bir mi var? Yani ben bunu anlamış değilim yani. Ben davet edince ilçe başkanı davet ettiği için Hasan Bey Kastamonu'dan Hanönü'ye gelmezmiş. Kim davet edecek bunu bilemiyoruz. Yani nasıl kime davet ettireceğiz? Bakana falan mı davet ettireceğiz biz bunu? Mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Hasan Baltacı, Hikmet Erbigin çok da umurumda değil. Çok da gaye almıyorum. Yani hiç onlar, çünkü bu konunu hiç onlar bu konuda yardım etmedi bize. Ama doğduğum günden öldüğüm güne de CHP'li olarak kalacağım. Yani bu bir kere gerçek. CHP'den hiçbir zaman vazgeçmem. CHP benim Atatürk'ümün partisidir. Orada kalacağım. Ama kendi partimdeki yanlış insanlara da dur demesini bileceğim. Yani bunlar da meydana çıkıp siz yanlış insansınız. Attığımız oy gereksiz oy diyeceğim yani. Bir kere o kendilerini düzeltmeleri lazım. Aynen. Yılan çalışma alanı, alan büyüklüğü anlamadım, bir daha tekrarlar mısınız? Evet, şu anda Yılanlı'daki çalışma alanında genişletme izin başvurusu yapmış. Küreçay çalışma alanında genişletmek için, alan büyütmek için izin başvurusu yapmış. Şu anda oradaki zaten Küreçay'daki 1700 hektar ormanımızı katlettiler. Oraya alanı genişletmek için izin başvurusu yapmış. Küreçay'da pardon özür dilerim. Kuyuluş'ta sondaj çalışmaları devam ediyor. Kuyuluş köyümüzde. Orada artık bulunursa Kuyuluş köyümüzü kaldıracaklar. Yani sırada Kuyuluş köyü var. Sepetçioğlu köyümüz vardı. Sepetçioğlu köyümüzde madeni buldular. Köyümüzü mezarlıklarıyla birlikte kaldırdılar. Sıradaki Köylülerimizin hepsiyle tek tek anlaşıldı. Para karşılığında hepsini ikna ettiler. Köylerimizi kaldırdılar. Ama köylü şöyle değil. Köylü para karşılığında ikna edilmez. Köylü köyüne sahip çıkacağı da uğraşıyor. Köylü köyüne ben gittim. Orada bir de şöyle bir şey var. Tarihi eser kalıntılar var. Ben onları fotoğraflandırdık. Köylü köylüyle birlikte. Müze müdürlüğüne dilekçe verdik. Fotoğrafları verdik. Orada bir daha önce tarihi eser kalıntıların olduğu yerde bir toplu yaşam alanı var. Mağaralar var, merdivenler var. Biz bunların hepsini belgelendirdik, verdik, sit alanına çevirelim dedik. Tarihimize sahip çıkalım. Yarın çünkü 200 metre yanında maden sondaj çalışması yapıyor. Ama o da <laughs> Kültür Müze Müdürümüz pek bu da iç açıcı bakmadı. Kendisini hatta olduğu yerlere götürdük. Bunlar dedi çok eski dedi. Tarihi eser iki tane mağarayı tarihi eserliğini yitirmiş dedi. Bir tane mağarada dedi şu an sadece küçük bir alan dedi sit alanına çeviririz dedi. Biz burada şunu aramaya başladım ben. O kadar önemsiz ki bizim tarihi eserimiz. O kadar tarihi eser mağaralarımız var. Biz burada arkeolog aramaya başladım ben. Bir arkeolog bulursam, bir üniversite dikkatini çekersem, burayı araştırmasını yapabilirse burada çok büyük bir şeyler çıkacağını düşünüyorum. Çünkü köyümüzün girişteki mezarından tut, her yerimizde tarihi eser kalıntılar var. Yani biz o köyde arkadaşlar küp bulmuş, küpleri de dilekçe şeyine müze müdürlüğüne teslim ettik. Sonra heykel bulmuş daha önce, bunlar da teslim edilmiş. Yani o köye sahip çıkmamız lazım. Tarihi eser kalıntılar çok fazla. Bir de şöyle bir şeye değinmek istiyorum. Benim Hanönü'nün hemen 15 kilometre ilerisinde bir tane hayvan çiftliğim var. 40 dönümlük bir hayvan çiftliği. Bu hayvan çiftliğimin olduğu yerde çeltik, yani bildiğimiz pirinç yetiştiriliyor. Yani halk orada pirinç yetiştiriyor. Bu da bizim Gökmak Deremizin kenarında. Atığın bırakıldığı denizin kenarında. Ama son 2 yılda, 2 yıl öncesiyle şimdiki arasındaki fark ne diye sorarsanız çeltik tarlalarımızda su olduğu için 7/24 çok aşırı kurbağa vardı. Kurbağa sesine duramazdık. Milyonlarca kurbağa vardı. Ama şimdi hiç kurbağa yok. Kurbağaların nesli tamamen tükendi gibi. Bir de bizim orada su kenarında olduğumuzda 10 dakikada 15 dakikada bir su yılanı görürdük. Şimdi yılanın nesli yok. Her yer her yer olmuş fare. Çok aşırı derecede fare var. Yani gözümüzün gördüğü her yer fare.
Ekosistem doğrudan etkilendi, doğrudan değişti. Son 2 yılda oldu bir de bunlar. Son 2 yıldan yılanın nesli tükendi. Kurbağa çok aşırı derecede azaldı ve deremizde balık yok denecek kadar azaldı. Yani bunlara dikkat ediyorum. Bir de bunlar su içinde, su canlıları olduğu için azalma var. Bir de şöyle bir şey var. Ben her sene ava giderim kışları. Ördek avına giderim dere kenarında. Yeşilbaş ördek diye bir cinsimiz var. 2 senedir bizim buraya uğramıyor. Biz sadece ördek avına giderdik ama 2 senedir bizim deremize yeşilbaş ördek gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Göç kuşları uğramıyor artık. Yani bir değişme var burada. Yani bunu artık tamamen bozulmuş. Yani göç kuşları da uğramıyor. Yani artık bir şeyler değişmiş yani. Geçen sene 2 tane ineğim öldü kalp krizinden. Bu ineklerimiz yani hiç daha önce böyle bir şey olmazdı. Artık hayvan ölümleri de başladı. Yani bir yerde bir şeyler değiştiğini fark etmemiz lazım. Teste ihtiyaç duymadan soluduğumuz zaman tozu fark edemiyoruz ama arabalarımızın üzerinde bir gün, 2 gün beklediğindeki siyah arabalarda özellikle siyah arabaların üzerine bakın, o tozu fark edebiliyorsunuz. 2 gün sadece sabit bir yerde durgutun, üzerine yığılan tozu fark edin. Bunu özellikle yaz aylarında, şu an yağmurlar çok olduğu için, yağışlar çok olduğu için fark edemiyoruz ama yaz Ağustos ayında bir bakın havada bile toz görünüyor. Yani o derecede çok bir toz var bizim burada. Bir de şöyle bir şey var. Çiftçilerimizin ürünleri olgunlaşmadan çürümeye başlıyor. Meyvelerimiz, sebzelerimiz olgunlaşmadan çürümeye başlıyor. Toz tamamen kaplıyor. Yani o meyve alamıyoruz biz. Özellikle elma bitkilerinde hastalık oluyor. Aynen. İlk başladığımız günden bugüne baktığımızda ben 2 kere dernek kurmaya çalıştım. Saldırıya uğradım. Hani biliyorsunuz. Orada Hanönü halkının gözünde bir korku oldu. Yani başları belaya girmesin diye ilk başta çok güzel bir kamuoyu yarattık. Ama bu saldırılardan sonra çekinmeye başladılar. Korku oldular. Ondan sonra da çiftçilerimizden birkaç kişi Akasya Maden fidan dikimi falan gibi bir proje başlattı. Bir 50-60 fidan dikmiş galiba.
Oradaki çiftçilerimizin yaptığı Facebook ortamında yaptığı yorumlara bakıyoruz. Herkes maden diyor, tamamen yalancı bir şirket. Göz boyama diye yorumlar var. Artık çiftçilerimiz inanmaya başlamış. Çünkü olan değişiklikleri fark ediyor artık. Yani bunun 5 sene sonrasında daha kötü olacağını da biliyor. Yani bunların herhangi bir duyuru açıklamasında kimse bunlara inanmıyor. Çünkü inandırıcı bir duyuruları yok. Hep yalan üzerine bir duyuru yapılıyor. Ben şikayet ettim, itiraz ettim. Biliyorsunuz Çevre İl Müdürlüğü numune almadan temiz raporu verdiği için ondan bir şey çıkaramadık. Çevre İl Müdürlüğü'nün raporu geçerli oldu. Ben de elimdeki analiz sonuçlarını İstanbul ÇMO'ya yolladım. Onların bir raporu var. Bunlar beni yalan haberle şikayet etmişler. Ama elimde resmi bir rapor olduğu için bunlar bu raporu bilmiyordu. Yani elimde bir devlet raporu olduğu için yalan olmadığını ben ispatladım. Yani analiz sonuçlarını da verdim. Resmi bir rapor var, onu da verdim. Emniyete verdim, savcılığa verdim. O da yalan bir haber yapmadığımı karşı ispatta bulundum. Takipsizlik kağıtlarını da almış bulundayım şu anda. Son olarak siyaset hayatını Özgür Özel'den bir tek şunu bekliyorum. Özgür Özel sadece gerçekten adalet adamıysa, gerçekten Atatürk'ün partisine sahip çıkabilecek bir adamıysa Hikmet Erbilgin'i çağırır, beni de çağırır, ikimizi yüzleştirir. Ben bunu istiyorum. Hikmet Erbilgin'in elimde delilleri var. Ben de delilleri sunarım. Ondan sonra ikimizi dinler. Kim haklı, kim haksız bir, eğer adalet adamıysa, Atatürk'ün partisinin genel başkanıysa ikimizi çağırır, yüzleştirir. Hikmet Erbilgin'le ikimiz yan yana oluruz, yüzleşiriz. O zaman hesabımızı keser. Böyle hiçbir suç olmadan halkın hakkını savunmakla, derendeki balığın hakkını savunmakla suçlu ben oluyorsam ben bu CHP'de yokum kardeşim. Yani önce bir kere adalet olacak CHP'de, çağıracak. Gerçekten adaletse ben Atatürkçü bir adamım. Babam Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı yapmış bir adam. Yani biz doğma büyüme, dedemden bu tabu doğma büyüme Atatürkçüyüz. CHP'liyiz. Bundan da vazgeçmeyiz. Ama gerçekten adalet adamıysa çağırır. Hikmet Erbilgin de çağırır. Yüzleştirir. Dinler bizi. Haklı haksızı kendisi karar verir.
Ege Bey, bir şey daha ekleyebilir miyim? Sadece iki kelime etmek istiyorum. Çok vaktinizi almayacağım. Şu mesajı da vermek istiyorum. Kastamonu'daki CHP örgütü CHP kendini zannetmesin. CHP halkındır. Menfaat siyasetçiliği yaptırmam ben kimseye. Bunu da herkes iyi bilsin. Herkes adam gibi duracak. Menfaat siyasetçiliği değil. Halkın siyasetini yapacak, halkın hakkını arayacak. Yani onlara bu mesajım, onlar bunu inşallah dinler, ona göre yol alırlar. Sağ olun, ben de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.